Yabancı Dil Bilgisi Seviye Tespit Sınavı iki bin on üç İlkbahar Dönemi. yirmi yediden otuz altıya kadar olan sorularda verilen cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulunuz. Kânû ya'işûne fî bî'etin mucdibetin. Kânû ya'işûne yaşıyorlardı. Fî bî'etin mucdibetin verimsiz bir çevrede, verimsiz bir ortamda yaşıyorlardı. Bu cümlenin devamı nasıl gelebilir? A şıkkı hasibetin cidden çok bereketli, tunbitu nebaten kesiren çok bitkiler bitiren, ortaya çıkaran bir çevre. A şıkkı olamaz. B şıkkı tetekevvenu min aradin arazilerden oluşuyor. Kulluha mezru'atun hepsi ekili. Bu da olamaz. C şıkkı mutemetti'ine bina'imil hayati hayatın nimetlerinden faydalanarak, mutrafine lüks içerisinde. Bu da olamaz. D şıkkı nadiratiz zer'i ekini nadir, şehihatin bil hayri hayrı çok kıt veya hayrı kıt. Bu cümlemize uygun düşer. Fi bi'etin mucdibetin verimsiz bir çevrede, nadiratiz zer'i ekini nadir, şehihatin bil hayri hayrı az, cimri. E şıkkına bakalım. Gaziratil emtari yağmurları bol, kesiretil feyadanati seli çok. E şıkkı da uygun değil. O halde cümlemiz şu şekilde. Kânû ya'işûne fî bî'etin mucdibetin verimsiz bir çevrede yaşıyorlardı. Nadiratiz zer'i ekini nadir, şehihatin bil hayri hayrı az. yirmi sekizinci soru. Sılati bişşe'ril cahiliyi kadimetun. Cahiliye şiiriyle olan bağım eskidir. Boşluk. A şıkkında Mâ zâlet testehvîni, hala çeker beni. Eş'aru zâlike şairi. Şu şairin şiirleri. Uygun değil. Çünkü herhangi bir şairden bahsetmiş değiliz ki onun şiirlerinin bizi çektiğinden bahsedelim. B şıkkı لِأَنَّ النَّثْرَ, çünkü nesir, أَحَبَّ اِلَيَّ مِنَ النَّظْمِ, bana nazımdan daha sevimlidir. Bu şık da ilgisiz. C şıkkı يَتَنَاوَلُ مَظَاهِرَ الْحَيَاةِ الْبَدَوِيَّةِ, bedevi hayatın görünürlüğünü ele alıyor. Bu şık da alakasız. D şıkkında Eyyâme kuntu taliben fi'th-thâneviyyeti. Lisede öğrenci olduğum yıllara uzanır. D seçeneği ifade için uygundur. E şıkkında La yaqillu ehemmiyeten ani şi'ril muasiri. Çağdaş şiirle daha az önemde değil. Bu ifade de uygun düşmüyor. Cümlemizi okuyalım. Sileti bişi'ril cahiliyi kadimetun. Cahiliye şiiriyle olan bağım eskidir. Eyyâme kuntu taliben fi'th-thâneviyyeti. Lisede öğrenci olduğum yıllara uzanır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. yirmi dokuzuncu soru. El-insanul kerimu, onurlu insan, yufaddilul mevte, ölümü tercih eder, ala hayatil mezelleti, aşağılanma hayatına. Bu cümlenin devamı A şıkkı hemme bil intihari, intihara teşebbüs etti, li esbabin ailiyetin, ailevi sebeplerden ötürü. Alakasız. B şıkkı ve yenfuru minel merdati bis-sigari, ve aşağılanmayı kabullenmekten uzak durur. Bu seçenek uygundur. Diğer seçeneklere bakalım. D şıkkı Mekârimul ahlâki, ahlakın güzellikleri, min asaletin nesebi, nesebin asaletindendir. Alakasız bir cümle. D şıkkı El-kerimu, iyi kimse, onurlu kimse, Yetehalla bittavatu'i vel vakari. Tevazu ve vakar ile süsler kendini. Bu şık da yukarıdaki cümle için uygun devam değil. E şıkkı لِأَنَّ الْحَيَاةَ çünkü hayat mef'ametun doludur bima huve mahmudun güzel olan şeylerle. Bu şıkkımız da uygun değildir. O halde cümlemizi okuyalım. El-insanul kerimu yufaddilul mevte ala hayatil mezelleti. Onurlu insan ölümü zillet hayatına tercih eder. Ve yenfuru ve uzaklaşır. Minel mardati bis-sigari. Aşağılanmayı kabullenmekten. Doğru cevap B seçeneğidir. Otuzuncu soru. Nazarahul ulemâ'u. Alimler onunla münazara yaptılar. Ve araduhu ve ona itiraz ettiler. Ve eftu bi tekfirihi ve onun küfrüne fetva verdiler. Boşluk. Cümlenin devamı nasıl gelebilir? A şıkkı İlla enne davetehu ancak onun çağrısı inteşarat yayıldı beynel âmmeti insanlar arasında. Uygun bir devam olarak gözüküyor. B şıkkı festahsenu ârâehu bunun üzerine onun görüşlerini hoş karşıladılar. Vaqtedû bitariqihi ve onun yoluna uydular. Uygun değil. Çünkü küfrüne fetva vermişler, devamı böyle gelemez. C şıkkı وَأَجْمَعُوا عَلَى أَنَّهُ مِنْ أَسَاطِينِ رِجَالِ الدِّينِ. Onun din adamlarının üstünlerinden biri olduğu konusunda fikir birliği ettiler. Uygun değil. D şıkkı Gailine diyerekten inne tekfira la mahalle lehu fil İslami. Tekfirin İslam'da yeri olmadığını söyleyerek. Bu şıkta uygun bir devam değil. E şıkkı Cerat beynehu ve beynehum, onunla onlar arasında münazaratun haddetun, keskin münazaralar gerçekleşti. Bu şıkkımızda yukarıdaki cümlenin uygun bir devamı olamaz. Cümlemizi okuyalım. Nâzarahul ulemâ'u, alimler onunla münazara yaptı. Ve âradûhu, ve ona itiraz ettiler. Ve eftu bi tekfirihi, ve onun küfrüne fetva verdiler. İlla enne davetehu, ancak onun çağrısı inteşarat beynel âmmeti, amme yani genel arasında yayıldı. otuz birinci soru. Boşluk, virgül, ve min themme, işte bu yüzden, felem yekun hunâke imkâniyetun, orada herhangi bir imkan olmadı, litahkiki eyyi tekaddumin, herhangi bir ilerleme sağlamak için, fil mufavadati, görüşmelerde. Bu cümlemizin girişi nasıl olabilir? Virgülden sonra ve min themme ifadesine dikkat edelim. İşte bu yüzden ifadesine uygun bir ön giriş olmalı. A şıkkı Cera adedun minel liqaati beynet tarafeyn. İki taraf arasında belirli sayıda görüşmeler gerçekleşti. Fil eyyamil qaliletil madiyeti, geçmiş az sayılı günlerde. Bu ifadenin devamı olarak işte bu yüzden ilerleme sağlamaya herhangi bir imkan olmadı denemez. Olumsuz bir sebep olmalı. B şıkkına bakalım. Testa'niful mufavadatu, görüşmeler başlıyor. Et-temhidiyetu, hazırlık görüşmeleri başlıyor. Beyne vufudit devleteyni, iki devletin heyetleri arasında. Bu cümlede herhangi bir olumsuzluk ifade etmiyor. C şıkkı Bede'et emsi, dün başladı. Ba'setul fenniyine, sanatçılar heyeti, a'malaha, işlerine başladılar. Ma'a nuzaraihim, muhataplarıyla, min vezaretil maliyeti, Maliye Bakanlığı'ndan muhataplarıyla dün sanatçılar heyeti işlerine başladı. Bu ifademizde belirgin bir olumsuzluk sergilemiyor.
D şıkkına bakalım. Bâşara darafâ'en nizâ'i, kavganın her iki tarafı
بمفاوضات سلام.
barış görüşmelerine başladı. Mübâşiratin fil âsimeti Berlin. Berlin başkentinde karşılıklı görüşmelere başladı. Kavgalı her iki taraf. Bu şık da uygun değil. E seçeneği. Hadeset beynel vefdeynil mutahasimeyni. Hasım iki heyet arasında nizaatun kavgalar meydana geldi. Ve tevetturatun ve gerilimler meydana geldi. Ve min themme işte bu yüzden felem yekun hunake imkaniyetun orada herhangi bir imkan olmadı. Li tahkiki eyyi tekaddumin herhangi bir ilerleme sağlamak için fil mufavadati görüşmelerde. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. otuz ikinci soru. Ve ahazet maaniye uhra ve başka manalar aldı. Şu halde girişte bir şeyler oldu ve başka manalar aldı şeklinde bir devam olmalı. Tuaddi hâzihil kelimetu bu kelime yol açar. Ma'neyeyni mutatadeyni İki zıt manaya yol açar. Böyle bir girişin yukarıdaki gibi bir devamı olamaz. Uygun değildir. B şıkkı Lem yatra eyyu tagyirin ala kelimeti kitab. Kitap kelimesi üzerine herhangi bir değişiklik olmadı. Abral usuri. Asırlar boyunca. Bu şık da uygun değildir. C şıkkı Yebdu enne hâzihil lafzate öyle anlaşılıyor ki bu lafız tecavüzet delalatiha lugaviyeti dil köklerini açtı ve ahazet maaniye uhra ve başka manalar aldı. O halde C şıkkı uygun bir giriş cümlesidir. D şıkkına bakalım. Yutlaqul muteradifu müteradif kelimesi ala elfazin bazı kelimeler için kullanılır. Tuaddi nefsel ma'na aynı manaya gelen. Böyle bir giriş için yukarıdaki devam uygun değildir.
E şıkkı Hunake kelimatun, oracıkta bazı kelimeler vardır. Tettefiku fil ma'na, mana bakımından uyumludur. Ve tehtelifu fil lafzı, ve lafız bakımından farklıdır. Bu şıkkın devamında da ve başka manalar aldı şeklinde bir devam uygun düşmez. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Yebdu enne hâzihil lafzate, anlaşılıyor ki bu kelime
تجاوزت دلالاتها اللغوية
dil köklerini aştı ve ahazet maaniye uhra ve başka manalar aldı. otuz üçüncü soru. Boşluk vel evhamu ve vehimler yani kuruntular vel hurafatu ve hurafeler vel cumudu ve donukluk istevlet hakim oldu alel ukuli akıllar üzerinde, akıllara egemen oldu. Böyle bir ifadenin girişinde aşağıdakilerden hangisi olabilir? A şıkkına bakalım. Min ehemmil meşakili elleti nuvacihuha yevme. Bugün karşılaştığımız sorunlardan en önemlisi, böyle bir cümlenin devamında yukarıdaki gibi bir ifade gelmez. B şıkkına bakalım. Kânetil ummiyetu sâideten beynen nâsi. Ümmilik insanlar arasında yaygındı. Yani okur yazar olmamak insanlar arasında yaygındı. Vel evhâmu ve evhamlar, vel hurafâtu ve hurafeler, vel cumudu ve donukluk, istevlet alel ukuli akıllara egemen olmuştu. Şu halde B seçeneği yukarıdaki ifade için uygun bir giriş olarak gözüküyor. C şıkkına bakalım. El-aklu akıl, hayru ni'metin ruzika bihel insanu. İnsanın rızıklandırıldığı hayırlı bir nimettir. Böyle bir ifadenin yukarıdaki gibi bir devamı olamaz. D şıkkı İndemâ tetedennel ahlâku ahlak düştüğünde ve tenteşiru di'âretu ve fuhuş yaygınlaştığında bu ifadede uygun değildir. E şıkkı El cehlu cahillik huve sebebur raisiyyu asıl sebeptir. Li tehallufil muctema'i toplumun geri kalmasında. Bu ifadenin de yukarıdaki gibi bir devamı uygun olmaz. Şu halde doğru cevap B seçeneğidir. Kânetil ummiyetu sâideten beynen nâsi. Cahillik insanlar arasında yaygındı. Vel evhâmu ve kuruntular. Vel hurafâtu ve hurafeler. Vel cumudu ve donukluk. İstevlet alel ukuli akıllara hakim olmuştu. otuz dördüncü soru. Boşluk. Uslubun ceri'un. Cüretli bir uslup, yani cesaretli bir uslup. Sarihun, açık bir uslup. Yenzi'u lineşril ilmi. İlmi yaymak için çekiyor. Açık ve cesaretli bir üsluptan söz ediliyor. Böyle bir ifadenin girişinde nasıl bir cümle olabilir? A şıkkına bakalım. Yecibu en nettebi'a usluben cediden. Yeni bir üslup takip etmemiz gerekiyor. Yusayirul asra. Asra çağa ayak uyduran dedikten sonra yukarıdaki ifade gelemez. Uygun değildir. B şıkkı Yehtelifu menhecuhum. Onların tarzı an menhecina bizim tarzımızdan farklı. İhtilafen tammen tam bir farklılık ile. Bu şıkta yukarıdaki devam için uygun değil. C şıkkı Ulahizu ennehu terake uslubehul kadime. Bakıyorum, mülahaza ediyorum ki o eski üslubunu terk etti. وَاتَّخَذَ طَرِيقَةً اُخْرَى Ve başka bir yol tuttu. Bu ifadenin de devamı olarak yukarıdaki ifade gelmez, uygun değil. D şıkkı Uslubul edibi edebiyatçının uslubu Evil katibi veya yazarın üslubu yedullu ala şahsiyetihi onun şahsiyetine delalet eder. Bu cümlenin de devamı yukarıdaki gibi bir ifade olamaz. E şıkkı Kâne yuderrisu bi uslubin öyle bir üslupla ders veriyordu ki la ahde lissâmi'îne bimislihi İşitenler böyle bir üslup hiç duymamışlardı. Uslubun ceri'un cesaretli bir üslup. Sarihun açık bir üslup. Yenzi'u lineşril ilmi İlmi yaymak için kendine çeken. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. otuz beşinci soru. İ'lem, bil ki enne zuhde, zühd, la yani terkel mekasibi kazanımların terk edilmesi anlamına gelmez. Boşluk. Bu boşluğa aşağıdakilerden hangisi uygun olur? A şıkkına bakalım. Kema enne zuhde min agradi'ş şi'ril kadimi. Tıpkı zühdün eski şiirin sebeplerinden olduğu gibi. Bu ifade yukarısı için uygun değil. B şıkkı Fe'aleyke dolayısıyla senin üzerine gerekir. En tetruke ticarete ticareti bırakman ve tettecihe ilel ibadeti ve ibadete yönelmen. Bu ifade de uygun değil. C şıkkı لِأَنَّ الْمَكَاسِبَ çünkü kazanımlar la tetahakkaku gerçekleşmez illa bil ameli ancak amelle vel keddi ve istekle. Bu şık da uygun değil. D şıkkı kema tevehhemehu kavmun tıpkı bir kavmin onu öyle zannettiği gibi ve qarrabuhu minel maneviyeti vel berahimeti ve onu maneviyelere ve brehmenlere yaklaştırdıkları gibi. Bu ifade yukarısı için uygun.
İ'lem, bil ki, enne zuhde, zühd, la yani terkel mekasibi, kazanımların terk edilmesi anlamında değildir. Kema tevehhemehu kavmun, kavmin onu zannettiği gibi, ve karrabuhu, ve yakınlaştırdığı gibi, minel maneviyeti vel berahimeti, maneviyeye ve birahimeye yakınlaştırdığı gibi. Bu cümledeki maneviye Hristiyanlıktaki bir tasavvuf anlayışı, berahime ise Hint papazlarındaki Brehmenlerdeki zühd yaklaşımını ifade ediyor. E şıkkı ise وَالزَّاهِدُ الْمِثَالِيُّ, ideal zahid, huve men yetrukul melezzati, lezzetleri terk eden kimsedir. Ve yeteferragu lirrahbeneti, ve rahiplik için kendisini vakfeden kimsedir. Bu şık da yukarısı için uygun değil. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. otuz altıncı soru. Boşluk. Qile denildi. İnnehu minel mu'tezileti. O muteziledendir. Ve qile ve yine denildi. İnnehu min gulati şi'ati. O Şia'nın azılarındandır, aşırılarındandır. Böyle bir ifadenin nasıl bir girişi olabilir? A şıkkı Tenaza'an nâsu fî akîdetihi. İnsanlar onun akidesi konusunda tartıştılar. Qîle innehu minel mu'tezileti. Denildi ki o muteziledendir. Ve qîle innehu min gulâti şi'ati. Ve yine onun Şia'nın aşırılarından olduğu söylendi. Dolayısıyla A şıkkındaki gibi bir ifade bu cümle için uygun gözüküyor. B şıkkına bakalım. Neşebet ortaya çıktı. Beyne e'immetil mezahibi mezheplerin imamları arasında maariku fikriyetun fikri çatışmalar. Bu ifade yukarısı için uygun değil. Yukarıdaki cümlede bir kimseden bahsediliyor.
C şıkkına bakalım. Minel muakkedi, kesin olan şu ki, ennehu min ensaril hanabileti, o Hanbelilerin destekçilerindendir. İz dâfa'a anhum, nitekim o onları savundu. Bi kitabatihi, kitaplarıyla. Bu cümlede kesin bir durumdan bahsediliyor.
Halbuki yukarıda ikircikli bir durum var.
Uygun değil. D şıkkına bakalım. Yuqalu, denir ki, innehu sahibu hazihil musannefati, o bu kitapların sahibidir. Böyle denir dedikten sonra denildi ki o Mutezile'dendir. Denildi ki o Şia'nın aşırılarındandır gibi bir devam uygun gözükmüyor. E şıkkına bakalım. Kethurat el firakud diniyetu, dini fırkalar çoğaldı. Fil asril abbasiyyi, Abbasi asrında, ve tenavvaat, ve çeşitlendi. Böyle bir girişin ardında bu kişi hakkında şöyle denildi, böyle denildi diyerek devam edilemez. Dolayısıyla bu şık da uygun değildir. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir.